Üretroplasti tekniklerinden bahsedecek olursak iki tür üretroplasti tekniğinden bahsedebiliriz. Birinci tekniğimiz ucuca üretroplasti dediğimiz üretranın dar olan bölgesinin çıkartılarak sağlıklı iki üretra ucunun birbirine bağlanması, anastomoz edilmesi şekline dayanan yöntemdir. İkinci yöntemimiz ise, tekniğimiz ise bukkal mukoza üretroplasti olarak adlandırılan ucuca üretroplastiye açık ameliyata uygun olmayan, darlık uzunluğunun daha fazla olduğu hastalarda ağız içinden aldığımız mukoza yardımı ile idrar yolunu genişletmeyi amaçladığımız tekniktir. Ağız içinden alınan mukozanın hastanın konuşma ve, ve ağız fonksiyonlarını gerçekleştirme, yeme fonksiyonlarına herhangi bir yan etkisi olmamaktadır. Ee, bu iki teknikte sonrasında hastalar yaklaşık on dört ila yirmi bir gün sondalı kalmaktadır. Ee, aynı gün hastaneye yatış ve ameliyat sonrası da iki üç gün hastanede kalması yeterli olacaktır.